Türk Sağlık Sendikası araştırmasına göre Türkiye'de bir doktora altı yüz otuz üç hasta düşüyor. Sendika tıp bayramı öncesinde Türkiye'de görev yapan doktorların durumunu araştırdı. İşte araştırma sonuçları.
Türkiye'de bir doktora altı yüz otuz üç hasta düşüyor. Tespit Türk Sağlık Sendikası araştırmasından sendika tıp bayramı öncesinde Türkiye'de görev yapan doktorların durumunu ortaya koymak istedi. Ortaya çarpıcı sonuçlar çıktı. Araştırmaya göre Türkiye'de yüz on sekiz bin doktor görev yapıyor. Bu doktorlardan yaklaşık altmış dokuz bini Sağlık Bakanlığı'nda görev yapıyor. Doktorların yirmi altı bini üniversite hastanelerinde, yirmi üç bini ise özel hastanelerde çalışıyor. Araştırma sonuçları yetmiş beş milyon nüfusa sahip Türkiye'de bir doktora altı yüz otuz üç hasta düştüğünü gösteriyor. Araştırmada atanan ve istifa eden doktor sayılarına da yer verildi. Buna göre iki bin on bir yılı sonuna kadar Sağlık Bakanlığı altı bin altı yüz altmış üç doktor atadı. Başka kamu kurumlarından yüz dört doktor da Sağlık Bakanlığı'na geçti. iki doktorsa sözleşmeli pozisyondan kadroya atandı. Rapora göre iki bin on yılında üç bin altı yüz otuz yedi, iki bin on bir yılında ise beş bin üç yüz elli üç olmak üzere iki yılda toplam sekiz bin dokuz yüz doksan doktor Sağlık Bakanlığı'nda görevinden istifa etti. Araştırma sonunda Türk Sağlık Sendikası Başkanı Önder Kahveci'nin açıklamasına da yer verildi. Kahveci, Türkiye'de bir tarafta yüz nakilleriyle adını dünyaya duyuran doktorlar, diğer tarafta ise yabancı hekimlerin Türkiye'de çalışmasına olanak sağlayan düzenlemeler olduğuna dikkat çekti. Sendika Başkanı, Türk doktorlarına sahip çıkalım, yabancı doktor tercihi yanlış mesajını verdi.
Aslı Çakır.